Eman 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 xırşê, eman eman xeber xweşê, eman eman çav keleşê, oy xırşê lêle xırşê, xeber xweşê çav keleşê. Eman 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 xırşê, eman eman xeber xweşê, eman eman çav keleşê, oy xırşê lêle xırşê, xeber xweşê çav keleşê.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben dek sanatçısıyım Midyat'ta. Bu tarihi sokakta yaklaşık sekiz yıl önce e, bu unutulma yüz tutmuş sanatı tekrar canlandırdım. E, dek aslında geçmişi çok derin olan bir sanat. Milattan önce iki bin yılından ta günümüze kadar uzanan bir yolculuğa sahip. Özellikle Neolitik çağdan e, Mısır'a, Mısır'dan da Babil'e, Babil'den bu topraklara kadar uzanan bir yolculuğu var. Dek insanların inançları gereği kendi vücutlarına nakşettikleri sembollerdir. Bazen bir sağlık adına yapılıyordu bunlar. Bazen inandığı bir inanç, bazen korktuğu şeylerden emin olmak adına e, vücutlarına nakşediyorlardı. Özellikle küçükken yapıyorlardı. beş yaşlarında, altı yaşlarında e, bu şekilde uyguluyorlardı vücutlarına. Biz de bu sokakta bunu kına yardımıyla bu sembolizmi tekrardan canlandırdık. E, çektiğimiz videolar sayesinde de çok yüksek bir popülaritesi oldu. Mardin'e gelen misafirler bizi buluyorlar bu sokakta ve ellerine ve yüzlerine dek dediğimiz sembolleri nakşediyorlar. Bir gün yolunuz Midyat'a düşerse bizi bu sokakta bulacaksınız. Size bütün sevgimizi ve bütün tecrübemizi ve bütün sanatımızı hediye etmiş olacağız. Midyat'a bekliyoruz hepinizi. Gelin bizi bulun arkadaşlar.